Gram altın yatırımcıları o tarihte bayram edecek. Güzel haberi altının ciğerini bilen dünyaca ünlü ekonomist verdi. Gram altındaki dalgalanmalar yerini yükselişe bıraktı. Gram altın tarafında rekor kırılırken, dünyaca ünlü ekonomistten o rakam işaret edildi. Tarih vererek duyurduğu yeni rekorla beraber altın yatırımcıları bayram edecek. Son dönemlerde altın fiyatlarındaki artış dikkat çekerken, ons altın iki bin üç yüz elli üç dolar, gram altın ise iki bin dört yüz yirmi bir Türk lirası ile rekor kırdı. Dünyaca ünlü ekonomist David Rosenberg, mevcut ekonomik koşullar ve jeopolitik riskler ışığında ons altının üç bin dolara ulaşabileceğini öngörüyor. Mart ayından itibaren altın fiyatlarında görülen yükseliş eğilimi, özellikle son üç haftalık süreçte hız kazanmış durumda. Geçtiğimiz yıl iki bin altmış iki dolar olan ons altının kapanış fiyatı, yılbaşından bu yana yaklaşık yüzde on dörtlük bir artış gösterdi. Gram altın fiyatları da bu yükselişten etkilenerek rekor seviyelere ulaştı. Rosenberg'e göre altının güçlü performansı, küresel merkez bankaların dolara karşı altını daha güçlü bir rezerv olarak görüp alımlarını artırmaya başlamasından kaynaklanıyor. Amerika Birleşik Devletleri dolarının güçlü duruşuna rağmen altın, makroekonomik zorluklara meydan okuyor. Çin, Japonya ve Rusya gibi ülkelerin güvenli liman olarak altına yönelmeleri de fiyatları destekleyen bir diğer faktör. Ünlü ekonomist David Rosenberg, jeopolitik riskler ve merkez bankaların artan altın alımlarını göz önünde bulundurarak ve Fed'in yakında faiz indirimlerine başlamasıyla birlikte ons altın fiyatının birkaç ay sonra üç bin dolar seviyesine ulaşmaya hazır olduğunu ifade ediyor. Rosenberg, bu tahminiyle altın yatırımcılarını umutlandırırken, portföylerde altına yer açılması gerektiğini vurguluyor. Altında rekorların ardı arkası kesilmiyor. Ons altın yüzde on iki virgül dokuz yükselerek şimdiden geçen yılki kazançlarını yakaladı. Gram altın dört yüz otuz beş lira değerlendi. Canlı yayında son dakika güncel altın fiyatlarını değerlendiren ekonomist Muhammed Bayram, altına teveccüh ilerleyen zamanlarda olacak. Sene sonun tahminleri ise ons başına üç bin dolarlar seviyesinde olacak, dedi. İşte detaylar. Bayram öncesi haftanın ilk günü de altının ons fiyatı iki bin üç yüz elli dört dolara çıkarak rekor tazeledi. Ons altının yönü ilke yükselen bankalar arası piyasada altının gramı ise iki bin dört yüz on dokuz T L'yi gördü. Serbest piyasada altın gram kaksituhatta neljäsataaviisikymmentäkaksi teelusikallinen seviyesinde. Çeyrek altın ise dört bin üç yüz elli iki T L'den alıcı buluyor. Ekonomist Muhammed Bayram konuyla ilgili detayları şu ifadelerle aktardı. Altın, dolar bazında ons başına iki bin üç yüz seviyesinde. Burada İsrail-Filistin savaşı, Rusya-Ukrayna krizi, küresel çapta Kızıldeniz'deki enflasyonist ortam ve son olarak İran-İsrail arasındaki savaşta eklenecek gibi duruyor. Umarım bu şekilde olmaz. Bunun olması ile beraber Brent petrol fiyatlarında küresel çapta artış meydana gelecektir. Altın bu ortamda güvenli bir limandır. Savaş ortamlarında ciddi bir artışa sahne olur. Özellikle Fed olmak üzere faiz indirimlerine başlanacak söylemleri altının artmasına neden oluyor.
Çin Merkez Bankası yüklü miktarda altın alımı yaptı. Altına teveccüh ilerleyen zamanlarda olacak. Sene sonun tahminleri ise ons başına üç bin dolarlar seviyesinde olacak. Dijital varlık yönetim şirketi Galaxy Digital'ın C E O'su olan Mike Novogratz, X üzerinde Fed'in beklenen faiz artırımlarını yorumladı. Kurumun aslında böyle bir artırıma gitmesine ihtiyacı olmadığını belirten Novogratz şunları söyledi. Bana deli diyebilirsiniz ama Fed'in faiz indirimlerine gerek duyduğuna katılmıyorum. Yine de bunu yapacaklar. Bu da Bitcoin, altın, gümüş ve bakır için iyi olacaktır. Ama baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri için iyi olmayacaktır. Ciddi şekilde harcamaları kısacak bir başkana ihtiyacımız var. Başkentte bu konuda sessizliğin sesini duyuyoruz. Bilindiği üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık iki yıldır devam eden parasal sıkılaşma politikasının bu sene sona ermesi bekleniyor. Ancak bundan birkaç ay önce faiz indirimlerinde Mart ayı için bile beklentilerin olduğu yerde bugün Mayıs'ta dahi indirime gidilmeyeceği ifade ediliyor. Uzmanlar Fed'in en erken Haziran'da indirimlere başlayacağı yorumunu yapıyorlar. Faiz indirimlerinin özellikle hisse senetleri piyasaları, değerli metaller ve kripto paralarda ciddi yükselişler getirmesi beklentiler dahilinde bulunuyor ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones ile birlikte Bitcoin'in de üst üste rekorlar kırması da piyasaların bu indirimleri beklemediğini net şekilde gösteriyor. Ons altın yeni haftaya da yükselerek iki bin üç yüz elli dolar seviyesinde başladı. Altında ralli son sürat devam ediyor. Dolar kurunun artması ile birlikte gram altında tarihi seviyesini gördü. Uzman isimden yüz dolarlık satış gelebileceği konusundan kritik uyarı geldi. Fed yöneticilerinden Haziran ayında faiz indirimine başlanmayacağına dair açıklamalar gelmeye başladı. Yine de ons altın jeopolitik risk endişesiyle zirveye çıkıyor. İran ile İsrail arasındaki gerginlik dünyayı endişelendiriyor. Bu korku güvenli limana karşı alım yapılmasına neden oluyor. Çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon verileri altın fiyatlarında daha da etkili olacak. Dünyada önemli gelişmeler olurken yurt içi piyasalar kapalı olacak. Analistler çarşamba gününden sonra altın fiyatlarında daha da artış olabileceğini belirterek gram altına yatırım yapmak isteyenler için bugün son gün uyarısı yaptı. Altın fiyatları düşecek, bugün gram altın almazdım. Çarşamba günü enflasyon verisi dolar karşısında bütün varlıkların gerilemesine bahane olacak, diyen altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın yerine dolar alırdım. Pariteyle ucuza gram altın almak için. Ons altın düştüğü zaman dolarımızla altını alacağız. Gram altın için bugün son gün. Gram altın fiyatı düşecek, dedi. İslam Memiş'in öne çıkan konuşmalarından bazıları şöyle. Altın ons fiyatı haftalık olarak yüzde bir nokta yirmi dört artışla iki bin üç yüz yirmi dolar seviyesinden kapanış yaptı. Bu da iki bin üç yüz dolar psikolojik direnci üzerinde seyrettiğini gösteriyor. Daha önce belirttiğim gibi yüz yüz elli dolarlık bir satış beklentim var ve bu tahminim hala geçerliliğini koruyor. Ons altındaki yükselişleri sağlıklı bulmuyorum. Mevcut durumda iki bin üç yüz yirmi dolar seviyesinde işlem gören bir ons altın var. Yukarı yönlü hedefimiz ise iki bin üç yüz elli dolar seviyesi.
Ancak bu seviyeye çok erken ve hızlı bir şekilde ulaşması sağlıksız olabilir. Özellikle yılın ikinci çeyreğinin başında bu seviyeye ulaşması beklenmedik bir durum olurdu. Elbette, altın genellikle belirsizlik dönemlerinde güvenli bir liman olarak tercih edilir. Bu hafta gram altın, serbest piyasalarda iki bin dört yüz lira seviyesinin altına üç kez indi. Fiyatlar arasında iki bin dört yüz yirmi beş iki bin dört yüz elli üç lira arası dalgalanma gözlemleniyor ve alım-satım arasında yaklaşık otuz liralık bir fark bulunuyor. Memiş, altında genel olarak yukarı yönlü bir trend öngörüyor ve üç bin üç bin beş yüz lira aralığını beklediklerini belirtti. Ancak ons altın için dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Çünkü yaşanacak kar satışları ve geri çekilmelerin gram altın fiyatlarını da etkileyebileceğini ifade etti. Gram altın Türk lirası fiyatında yaşanabilecek aşağı yönlü hareketler, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bir fırsat oluşturabilir. Ancak bu seviyeye çok erken ve hızlı bir şekilde ulaşması sağlıksız olabilir. Özellikle yılın ikinci çeyreğinin başında bu seviyeye ulaşması beklenmedik bir durum olurdu. Elbette, altın genellikle belirsizlik dönemlerinde güvenli bir liman olarak tercih edilir. Bu hafta gram altın, serbest piyasalarda iki bin dört yüz lira seviyesinin altına üç kez indi. Fiyatlar arasında iki bin dört yüz yirmi beş iki bin dört yüz elli üç lira arası dalgalanma gözlemleniyor ve alım-satım arasında yaklaşık otuz liralık bir fark bulunuyor. Memiş, altında genel olarak yukarı yönlü bir trend öngörüyor ve üç bin üç bin beş yüz lira aralığını beklediklerini belirtti. Ancak ons altın için dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Çünkü yaşanacak kar satışları ve geri çekilmelerin gram altın fiyatlarını da etkileyebileceğini ifade etti. Gram altın Türk lirası fiyatında yaşanabilecek aşağı yönlü hareketler, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bir fırsat oluşturabilir.